Şeyi göreceğim.
Balon, süsleme, paketleme. Büyükler mi?
Büyük herhalde.
Allah bağışlasın. Torunları şöyle masaya indireceğim. Tebrik aldım. Biliyorsunuzdur. Yoksa biz yirmi yedi çeşit çıkardık. Çocuktan, her çeşitten, arabadan, filden.
Belediyemize öncelikle teşekkür ediyoruz Mehmet Tahmazoğlu Başkanımıza. E, atölyemizde yani dikiş e, becerileriyle geldik. Çok güzel oyuncaklar yapmaya başladık, öğrendik, yapıyoruz ve bunun karşılığında e, maddi destek alıyoruz. Maddi desteklerle e, kendimize göre e, çocuklarımız için, kendimiz için küçük şeyler yapıyoruz. E, hem madden hem de e, sosyal aktivite olaraktan, öğrenme olaraktan en güzeli. Güzel şeyler öğrendik, üretiyoruz. Güzel bir ortam, güzel işler yapıyoruz.
Bu kursa geldim, başladım. Başkanımıza çok çok teşekkürler ed- ediyorum. Benim başımdan çok <laughs> olaylar geçti. Evime hırsızlar girdi, altınlarım çalındı. O kadar psikolojim kötüydü ki anlatamam size. Her gün ağlayarak geçirdiğim günümü buraya geliyorum. O bütün ağladıklarımı, burada stresimi çok güzel atıyorum. Ve e, aldığım parayı da kızımın dershanesinde kullanıyorum. Yani eşim de hatta yani ben o yüzden geldim. Hem psikolojim dağılsın, hem çocuğuma destek vermek için geldim. Yani şu an çok mutluyum. Hocamızı çok seviyorum. Allah razı olsun. O da bize çok şeyler kattı. Her hikayelerimizi kendi dinleyerekten bize sohbetlerimize yani çok güzel şeyler geçirdik burada. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzeldi her şey.